Video. Wow. Hem de line-up. Bu videoda her ajan için iki tane çok basit line-up göstereceğim. Ajanları genelde en çok oynandıkları haritalara göre seçeceğim burada. Yani gidip Viper'la Bind line-up'ı göstermeyeceğim çünkü çok alınmıyor. Ve bu videonun amacı main olduğunuz karaktere line-up öğretmek değil. Tam tersi. Çünkü böyle videolar çok var. Main olduğun karaktere giriyorsun, pat küt izliyorsun, zaten öğreniyorsun. Ama bu videonun amacı YouTube'a yeni bir nefes getiriyor adeta. Main olmadığın ajana line-up. Yuh. Yani bu videoyu izlediğinde çok büyük ihtimalle rastgele aldığın bir ajanda bir line-up biliyor olacaksın. Amacım bu. Yani büyük ihtimal unutacaksın ama işte umut bizimki de belki olur, bir işine yarar inşallah. Ben siz bir işinize yararsa mutluyum. Böyle samimi boş hareketler. Neyse, videoya geçiyorum. Sage'le Haven'da göstereceğim line-up. Çünkü bence kesinlikle alınması gerekiyor. üç site var. Tutmak çok zor üç site'ı. Şu nişan aldığım yere geçip, öyle değil. Geçtiğim yere geçip baktığım yere nişan alacaksınız. Evet, konuşmuyor öğreneceğiz inşallah. Şuraya nişan alıyorsunuz ama bunun biraz soluna atman gerekiyor. Çünkü buraya atarsan geri seker, olmaz. Şöyle falan atıyorsun. Buraya attığında tüm C T slow yiyor. Peekleme şansı yok. Buraya geldi yani yiyor. Böyle peekleyebilir. O kadarını da yapsın. Onu buradan da peekler anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Ama bütün burayı kapatıyor. Baya güzel. Bu çok spesifik bir line-up ama bence gayet güzel işe yarıyor. Bunu kendim buldum. Şu tahtanın hafif üstüne, şurada bak yaprak var hafif, onun da biraz üstüne şöyle falan. Şuraya nişan alıp attığında burada grafitiye düşüyor. Buradan takım arkadaşın gelip vurabiliyor. Baya güzel. Hazır bunları göstermişken çok spesifik olduğu için bir bonus da göstereyim. Bunu göstermiştim daha önce ama haritada çıkan ayak izi kısmına düşüyor orbu. Böyle. Yani o yüzden az önce gösterdiğim line-up atıp sonra bir de üstüne koşarak şöyle bir de bunu sallarsanız hem garaja hem de buraya düşmüş oluyor. Garaj line-up'ı bok gibi. Burada zaten kimse olmaz ama olsun, anladınız işte. Asıl amaç haritada gözüken yere düşüyor yani bu. Breach. Fracture'ın olmazsa olmazı. O yüzden başka nerede göstereceğim zaten. Bok gibi karakter Fracture dışında. Spawn'a gelip buraya C atarsanız tüm nest'i patlatıyor. O yüzden takımınız girecekken bunu yapabilirsiniz ama base'te beklemeniz gerekiyor. Bu da biraz dezavantaj olabilir, bilmiyorum. Artık o da size kalmış. Burada da boru var. Infoya bak anasını satayım. Video yapıyor. Bir diğer gösterebileceğim de şuraya gelip C'nizi atmanız gerekiyor ama eğilmeniz gerekiyor. Başka türlü atılmıyor. Eğilip şu şekilde tam şuraya, haritadan bakarak daha rahat anlarsınız. C attığınızda jeneratörü tamamen temizliyor. Baya güzel. Breach oynayasım geldi. KAY O Ascent'te çoğu zaman alınıyor, Killjoy'a karşı ultisini engellediği için. Şurada bir line-up var retake için. Şuraya nişan alıyorsunuz. Buraya yapışıyorsun hafif, tam değil. Böyle nişan aldığım yere nişan alıp koşarak atıyorsun.
Parçala.
Bu default plant'i engelliyor. Buraya plant atılıyorken atamıyorlar. Gayet basit. Hatırlamaman imkansız. İkinci olarak da E line-up'ı göstereceğim. Hep C olmasın diye. Şu köşeye geçiyorsunuz. Şu küçük dalga artık neyse, gayet de büyük bu arada. Ve şu bulutla şu bulutun arasında, bunun hizasında bak şurada şöyle çok küçük bir bulut var. Tam da anlaşılmıyor. Şurasına falan nişan alman gerekiyor. Bunu böyle attığında böyle gidiyor gidiyor. Tak, buraya düşüyor. Buradan bunu kıramıyorlar da. Yani şöyle falan sıkarsa kırar ama böyle açmak zorunda kendini. O yüzden çok iyi bir line-up. Unraven'ı da alıyor. Burayı da alıyor. Bayağı iyi. Brimstone'da Fracture'da çünkü bence Viper'dan sonra buraya en çok yakışan karakter. Spike'ı buraya default bir şekilde yerleştirdikten sonra şu köşeye kaçıp Q'nuzu çıkarıp yerinde durursan artık. Şuradaki yaprağa bakıyorsun. Şunun çaprazı burası.
Dibine.
Gayet güzel. Hepsine güzel diyeceğim böyle. Çünkü kendim yapıyorum. Bu Brim'de en sevdiğim line-up çünkü tam bir küçük o gibi uzağa gidiyorsunuz. Buraya kurmanız gerekiyor. Üste zaten altı olunca line-up yapmak biraz zor çünkü üst kapalı. Bunu kurup bu köşeye geliyorsun. Bu köşeye geldikten sonra Molotov'un alevini tam gösterdiğim yere denk getiriyorsun şuraya. Böyle bak.
Dibine.
Oraya attıktan sonra tam oturuyor.
Spike bende.
Üstüne. Tam üstüne oturuyor ya. Böyle bir şey olamaz. Breeze'de kesinlikle Viper olmak zorunda ve bu line-up'ı Viper oynayan herkes biliyordur. Ama bu köşeye geçip şuraya atarsanız default'a düşüyor. Olur da Viper denk gelirse kesinlikle bilmesi gereken bir line-up. Çünkü çok kolay ve dünyada bilmeyen üç kişi falan vardır. Sen de onlardan biriysen artık biliyorsun, iki kişi kaldı. Diğeri de burada. Şu kutuya dayanıyorsun ve şuraya atıyorsun. Bu kadar. Dünyanın en kolay line-up'ı. Lütfen bunu bilmeyen biri olmamalı dünyada. Yoktur büyük ihtimalle. Burada default'a düşüyor işte. Bunu herkes biliyordur artık. Niye anlatıyorsun bunları bu çocuk? Sova Ascent'te de iyi ama Ascent'te çok şey gösterdiğim için biraz daha Icebox'ı göstereyim. Bu ok en iyi oklardan biri bence. Bu köşeye geçip şu nişan aldığım yere bir sekmeli full charge atarsanız şuraya geliyor ve çok hızlı düşüyor.
Görüş sağlıyorum.
Her yerde gösteriyor. Bu attığım ok burayı gösteriyordu. Bunu biraz daha sağa bakarak atarsanız da ananı.
İleriyi tarıyorum.
Evet. Biraz daha sağa bakarak atarsanız
İleriyi tarıyorum.
böyle yapışıyor. Burayı gösteriyor. Bu size kalmış. Bence ikisi de gayet güzel. Biri bu tarafa alıyor, biri bu tarafa alıyor. İkisini de alan yok. O kadar da alamaz kardeşim. Kusuruna bakmayın. Sova oynayanların, gerçi bu video öyle değildi. Sova oynamayıp denk gelenlerin kesin bilmesi gereken en güçlü oklardan biri. Burada bir yerde duruyorsun. Şu nişan aldığım yere nişan alıp
Görüş sağlıyorum.
şu oka bak anasını satayım. Her şeyi gösteriyor. Hayatımda iki kere falan Sova oynadım. Bunu da internetten gördüm. <laughs> Aa, bulup bulup buraya koyuyor ya. Bilmiyor ki Sova oynamıyorum ki, ne yapayım oğlum ya. Allah Allah. Al yoru göstereyim o zaman. Ya yoruyu biliyoruz. Buraya geçiyorsun. Şuraya nişan alıyorsun.
Round başladığı gibi at bunu buradan.
Zıplayalım.
Bu gidiyor. Allah Allah. Sen de giderken videoya abone oluyorsun. Videoyu beğeniyorsun. Oha! Çabuk varacak. Hayır, çabuk ol. Bu. Bunun o kadar çok kill aldım ki. Klibi elinde varsa klip şu an oynuyor. Diğeri de atak için buraya geçip şunun üstüne şuraya falan nişan alıyorsun şöyle.
Gidiyorum.
Bu kadar. Bununla da çok fazla kill aldım. Bu da şeye gidiyor işte. Oradan Snowman'e, şunun içine giriyor. Bunları göstermiştim. O yüzden bir tane daha göstereceğim. üç olacak bonus. Hemen. Diğeri de bu line-up mıdır bilmem ama <laughs> böyle atıyorsun. Çok saçma bir şey. Ya ben artık video yapmayı bırakıyorum. Bunu böyle atıyorsun. Buradan da bunu atıyorsun buraya gelip seni kimse görmüyor.
Zıplayalım.
Diyorlar ki Allah Allah, yoru nerede acaba? Yoru'yu bulamıyorum ben. Bir şeyler oldu. Sen buraya gidiyorsun. Allah. Anladın? Bunu yapmayın bence. Kim gösterdi derseler de benim adımı söylemezseniz sevinirim. Killjoy Ascent'te olması gerekiyor bence. Çünkü bu map dışında o kadar da iyi bir ajan değil. Kötü demiyorum. Killjoy main'ler ağlamayın. Buraya zaten Killjoy main sen bunu izlemiyor ya dur be. Buraya bunu koyuyorsun ultini.
Geri sayım başladı.
Bak burada bir boşluk kalıyor.
Burası.
Biraz büyük bıraktım boşluğu ama.
Ultim hazır.
Sonra buraya geçiyorsun. Herhangi bir yere, bu civara. Şu nişan aldığım yere nişan alıyorsun. Ve zıplayıp atıyorsun.
Sarmal bomba yolda. Bölge temiz. Sarmal bomba çıktı.
Sonra bu bütün bu arkayı alıyor. Buraya saklanan insanlar da ölüyor. Çünkü büyük ihtimalle ulti attığında oraya saklanacak insanlar.
Hazır.
Şuranın tamamı yanıyor. Bunun daha da çok bilineni şurada var. Genelde retake ultisi buraya atılıyor Killjoy'un.
Geri sayım başladı.
Buraya atıyorsunuz.
Ultim hazır.
Ağacın burasına geçiyorsun. Şurada bir boşluk var şöyle. Buradan sallıyorsun.
Sarmal bomba yolda. Bölge te- Sarmal bomba çıktı.
Bu kadar. Ama bir tık hızlı atmanızı öneririm çünkü hemen kırabilirler. Ulti attığınız gibi atın.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Şöyle iki tane. Bu kapının da kapalı olması iyi olur. Çünkü buradan vurulursunuz. Sonra ikisini açıyorsun.
Çıktı.
Ya ulti yiyorlar ya da yar. Şimdi Chamber'da line-up olamayacağı için setup göstereceğim mecburen. Bind'ı seçtim çünkü en çok Bind'da biliyorum. Şuraya bir yere ya da safe herhangi bir yere bir tane atıyorsunuz. Diğerini de şunun üstüne atıyorsun.
Böyle iyi.
Sonra buradan gelip bunun üstüne ışınlanıyorsun. Sonra bunu buradan alıp buraya geri koyuyorsun. Çünkü bir şekilde belki bunu vururlar ve sen de geri ışınlanamazsın diye garanti almak için.
Hazır ve nazır.
Round başlıyor. Başladığı gibi gelip buradan zıplayıp buradan peek alıyorsun ve geri ışınlanıyorsun. Bunu kimse beklemiyor. Çünkü çok tuhaf bir yer. Yani burada olması imkansız birinin normalde. Çünkü bu kutunun üstüne çıkılmıyor. O yüzden bayağı iyi. Bunu kullanın. Ama hep yapmayın. Bir kere falan olur. Diğer setup'ta bildiğim doğduğun gibi koşman gerekiyor bunda. Çünkü çok az zamanın kalıyor. Şuraya falan bir tane bırakıyorsun. Teleport. Daha geriye de bırakabilirsin.
Böyle iyi.
Buraya da bir tane teleport bırakıp şuraya bir yere bir tane trap bırakıyorsun.
Burası gayet uygun.
Bu trap'i açığa bırakmak daha iyi. Kırmaları falan gerekiyor. Bu trap'i anlatacağım amacını, neden açıkta olduğunu.
Burada böyle bir zaman kaybetmiyorsun tabii. Trap'e bakıp konuşmaman gerekiyor. Direkt ışınlanıyorsun geri. Sonra geri alıyorsun teleportlarını. Hemen geri koşuyorsun. Bunu lambaya falan bırakabilirsin. Safe bir yere bıraksan daha iyi olur. Sonra round başladığı an teleporttan geçip bunu buraya koyuyorsun. Şu an burası tamamen senin kontrolün altında. Çünkü bunu kırdıkları an mecburen tam önünde olmak zorundalar. Çünkü buraya gelmeden kıramıyorlar. Sen de çıkıp vurabiliyorsun. Buradan kıramaz. Ya da ilerleyip takılıyor. Onun için de biraz böyle falan koyman gerek. Ama ben genelde böyle koymayı seçiyorum. Niye bilmiyorum. Hastalık işte. Dediğini yap, yaptığını yapma gibi bir şey. O sen şey dur neydi? Hoca osurursa sen sı- hoca sıçarsa sen osur. Hoca osurursa sen sıçma. Hoca o, öyle bir şey. Yani bilmiyorum. Bind'da Raze mecbur bir ajan bence. Her zaman olması gerekiyor. Çok güçlü. O yüzden Raze'inkiler kolay. O yüzden kolay değil. O yüzden Raze'i gösteriyorum ama Raze'inkiler kolay. Buraya geçip round başladığı gibi köşeye bakıp atıyorsun.
Bomba dostum yolda.
Bunu Raze oynayan herkes biliyordur ama Raze oynamayanlar, ben oynamadığım için bilmiyordum. Bütün hookah'yı temizliyor. Bütün hookah'yı değil. Şurayı ve burayı temizliyor. Yine burada duran olabilir. Bunun için farklı bir bombot vardır. Onu da ne bileyim Tedra falan o da göstermiyor. Ya atmayı veren o kadar da olur. Diğeri de defansta. Diğeri de defans için şöyle geçiyorsun. Bu niye böyle oluyor? Yukarı mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Ah, yukarı çıkacak gibi yapıyor kendini. Ah, nasıl oluyor? Ah. Şerefsiz köpek çıkacak gibi yapıyorsun kendine. Neyse, şu çizgiye geliyorsun. Şu hep şu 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 işte şuraya nişan alıyorsun. Sonra bu gidiyor. Bır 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 bır. Bütün burayı temizliyor. Böyle. Neon çoğu map'te iyi ama niyeyse Bind'da yapmak istedim. Çünkü Bind'da bayağı iyi bence.
Bu taraftan.
Buna niye bastım bilmiyorum. Bu line-up fake için hiçbir boka yaramıyor. Yani Heaven'ın orayı biraz stunlıyor ama amacı fake. Şuraya doğru atarsanız, evet, biraz daha yukarı atarsanız.
Alın size. Alın size.
Buradan gelip buraya çarpıyor ve aşağıyı da stunladığı için Neon'un stunları Heaven'ı stunlamışsınız gibi oluyor. Adamlar da diyor ki Allah Allah A'dalar herhalde, A'ya stun geldi. Bence güzel bir line-up, ben kullanıyorum.
Dikkat!
Diğeri A'da atak için. Şuraya geçiyorsun. Buradan şu arabanın üstündeki siyah yere şöyle sallıyorsun.
Dikkat!
Çok yeri önemli değil. Bu bütün şurayı, şurayı, burayı, her yeri alıyor. Fade bence Haven'da bayağı güçlü ama Fracture'da da güçlü ve Fracture'da hiçbir şey göstermediğim için biraz da burada göstereyim dedim. Şu köşeye geliyorsun şöyle falan. Sonra şu ağacın üstüne nişan alıyorsun. Tam böyle mükemmel nişan almana da gerek yok. Ve koşarak zıplıyorsun, sonra atıyorsun.
Seni bulacağım.
Bütün her yeri gösteriyor burada. Yani burayı göstermiyor sadece ama buraları gösteriyor ve çok absürt bir yerde zannetmiyorum vuracaklarını. Ya öğrenirlerse vururlar birkaç kere yaparsan. Son olarak da Fade'de atakta yapabileceğim bir line-up var. Şu köşeye geçiyorsun. Tam şu nişan aldığım yere çok basit. Nişan alıp atıyorsun, o kadar.
Neredesin?
Buraya düşüyor, tüm side'ı gösteriyor. Sadece side'ın altını göstermiyor ama buraya kadar gösteriyor. Yani burayı bile alıyor. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar merhabalar, ben Cüce. Bugün line-up'larımızı göstereceğim. Lütfen abone olmayı gözden geçir ve abone ol. Zile bas.